Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte telefon kılıfı yapacağım. Hızlı hızlı konuşacağım. Direkt videoya geçeceğim çünkü zaman harcamayayım. Şu anki gibi şöyle bir örnek yapacağım. Örnek yaptık. Şimdi gerçeğine geçelim. Değiştirebiliriz. İstediğimiz gibi, gördüğünüz gibi kalıptan. Şimdi hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi kağıda yapacağız. Boya kalemleriyle çizeceğiz. İsterseniz ek süsleme olarak hazır burada tesadüf oldu çıkartmalar veya işte simler yapabilirsiniz. Malzemeler kağıt, telefon kılıfı, kağıt söylemiştim. Boya kalemleri, makas ve bir de çizmek için kurşun kalem gerekiyor. Evet. Şimdi hemen koyalım. Şu şekilde hızlıca çizelim. Çizdim işte şimdi. Şimdi keselim.
3.
Evet arkadaşlar buralarını kesmek için şimdi göstereceğim. Şu şekilde katlıyoruz. Burada da, burada da aynı kenar olacak. Şimdi buralardan çizgilerden kesiyoruz. Şu şekilde.
3.
Evet arkadaşlar kestik şu şekilde. Kesişini de gösterdik. Hepsini kestik geldik. Şimdi şu şekilde şuralarını takacağım ve burasını ve bu şarj yerini ve kulak yerini kesip geleceğim. Evet arkadaşlar kestim. Şimdi boyayıp geri gelelim.
3.
Evet arkadaşlar bitirdik. Evet tabi. Siz şu an göremiyorsunuz. Ta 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 tam. Burada evet bitirdik. Simleri biraz şey oldu ama çıkartmalardan kullandık biz. Şuralarını kendiniz keçeli boyayla çizdik. Arkasını buralarını yeşil arka planı kuru boyayla çizdim. Çünkü yani şey olabilirdi. Böyle yırtılabilir. Onun için fazla keçeli boya kullanmadık. Bunda keçeli boya buraları ve şu noktalar keçeli boya kullandık ama üstüne bant kapladık. Bunda ise bant kaplaması yok. Onun için biz keçeli boya kullanmadık. Evet arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bunlar da yaptığımız kılıf modelleri. Görüşürüz. Görüşmek üzere.